Herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Arkadaşlar Fatih bir oyun hazırlamış.
Evet, ben oyunu hazırladıysam.
Hiç sormadım.
<laughs>
Yani hiç sormadım. O yüzden korkmuyor değilim. Kaselerimiz de bu arada yeni.
Evet, yeni kaselerimizi beğendiniz mi?
Tam kek çırpmalık. Tam kek çırpmalık Fatih.
Evet, ama slime çırpacağız bunlarla.
Aynen, bu arada şeyleri beğendiniz mi?
Kutuları biz boyadık.
Evet, kutuları biz kendimiz boyadık. Umarım beğenmişsinizdir.
Renklerini, evet.
Eh yani çok becerememiş olabiliriz ama elimizden geldiğince boyadık.
Olsun, bence rengarenk gözüküyor şu an.
Aynen.
Başlayalım mı Özlem?
Tamam. Ne? Önce bir oyunu anlat. Nereye başlayacağız?
Bence hiç oyunu anlatmama gerek yok.
Arkadaşlar like please.
Evet, oyunu yaşayacağız Özlem.
Yaşayacağız.
Evet, yaşayacağız.
Ben yaşamak istemiyorum.
Hadi bakalım, başlayalım Özlem.
Şimdi kazanayım mı kazanmayayım mı onu söyle.
Bilmiyorum. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Bir, bir numara ben başlıyorum. Evet, şu kase bir şurada dursun. Onunla birazdan işimiz olacak Özlem. Şimdi burada en çok sevdiğim renk.
Evet, işimiz yoksa o zaman başlamayalım.
Yani aslında en çok sevdiği renk.
Ne koydun içine?
Özlem, bilmiyorum Özlem. Malzeme yok ki içlerinde.
Benim en çok sevdiğim renk mavinin butonu değil yalnız.
Mavinin hangi tonu Özlem?
Şu olur mesela.
Açtım. Evet, bir tane beni güzel ama mavi çok güzelmiş.
Aa, kağıt koymuş içine Fatih. Çok heyecanlı. Gerçekten çok merak ediyorum kağıttan ne çıkacak.
Şöyle kenara alayım.
Evet arkadaşlar, aç.
Açıyorum. Evet, bakalım.
Diğer yarışmacı sıfır ile otuz arasında bir sayı tutsun. O sayıya on sayı yaklaşabilirsen bir kağıt seç, yoksa diğer yarışmacı seçer.
Oo, on ile otuz arasında bir sayı tut. Şuraya yaz Özlem sayını. Hayır. Nasıl güveneceğim sana Özlem? Yaz da bilelim yani. Ben kağıdı...
Ama yazarken ya kopya çekersen bakma, gözünü sıkıca kapat.
Ha, bakmayacağım herhalde. Kapatıyorum.
Sımsıkıca kapat, sımsıkıca kapat.
Ekrandakiler de görsün ama.
Tamam, dur bir saniye, ekrandakileri göstereyim.
Göster.
Gösterdim, tamam, hadi söyle.
Tamam, şimdi on sayı yaklaşmaya çalışacağım, tamam mı?
Tamam.
on yedi. Sıfır demedin umarım Özlem.
Çok akıllıyım. üç dedim.
Anam! Kaç sayı yaklaştım?
Safayım ben. Mesela on iki deseydim aşağıdan yukarıdan tuttururdun. on yedi dedin, tutturamadım.
Allah! Nasıl Özlem aşağıdan yukarıdan?
Çok akıllıyım değil mi?
Hayır, öyle bir şey yok.
Ya mesela on altı deseydim.
Evet, yine tutmaz.
on aşağı on yukarı tamam ama daha çok tutma riski vardı.
yirmi altı. Evet, gitti. Tamam, sen çekiyorsun.
İhtimal vardı.
Sen çekiyorsun. Ben kutu çektim ama Özlem malzeme seçiyor.
Hadi zarı ne yapacağız onu anlamadım.
Onun başka bir şeyde işi var Özlem.
Evet, eğlenceli bir oyun, sevdim.
İnşallah boş çıkar.
Bebek şene.
Oo!
Bebek şene.
Bebek şampuanı. Canıma değsin. Benim hakkımdı o zaten.
Ha şimdi ben mi kutu açacağım?
Evet.
O zaman şu pembe çok tatlı göz. Ya da yok ya, pembeyle gitmeyeyim.
Pem
Sıradan gibi oldu. Yeşil al.
pembe pembe. O yeşil de çok güzelmiş rengi.
Ta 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 tam, ta ta tam.
Özlem, kutunu kendi bölümüne koyabilirsin. Evet.
Açıyorum. Sen çark çevir. Sana gelen senin tam karşısına gelen diğer yarışmacının.
Sana gelen senin, tam karşısına gelen de diğer yarışmacın. Hadi bakalım.
Ya karşısına bir şey gelmiyorsa?
<laughs>
Şimdi Fatih bir şey söyleyebilir miyim?
Sıvı sabun gelirse karşılığı joker Özlem.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane.
Geliyor, merak etme, geliyor, sen çevir.
Tamam. Tam geliyor mu kesin? Bırak o zaman, yere bırak.
Oyunu ben hazırladıysam.
Bırak yere bırak. Buraya bırak.
Oho.
Sana hiç güvenmiyorum.
Oyunu ben hazırladıysam Özlem, orada hata yoktur.
Şampuan.
Boya geldi bana da.
Ay sıvı sabun geliyor şampuanın karşısında.
Hayır, boya işte Özlem.
Bak şöyle geliyor.
<laughs> Evet ya, ilk defa gerçekten Özlem.
Hayatımda gördüğüm en saçma oyun.
<laughs> Ben çok eğlendim. Bu pes pembeyi alacağım Özlem.
Şampuan ver bari bana da.
Şuraya koyalım.
Şu şampuanın tamam azıcık alayım.
Tamam, sen de bir malzemeni aldın.
Ha, görürsün Fatih.
Bu pembeyi mi açtın sen?
Kendi kastığın kuyuya kendin düşeceksin. Açmadım onu.
Pembeyi sen alıyordun Özlem. Almadın.
Vazgeçtim, istemedim. Ne olmuş yani?
Ama ben alacağım Özlem.
Tamam al, inşallah Colgate vardır içinde bir yerlerde.
Mu Özlem yani bu nasıl bir şeydir, duadır, bir söyler misin?
Dua etme.
Evet.
Kutu hangi renkse o renkte boya al ama rakibine ver. Aynı renk. Bu renk.
Evet, bu renk.
Sen ne olacaksın? İkimiz de aynı renk yapacağız o zaman.
Aynı renk kullanacağız belki. Yani bu nasıl bir şanstın ama? Yani arkadaşlar benim bu şansıma kurşun döktürmem lazım Özlem, gerçekten.
Ya kutunun renginden bu ortak boyamız oldu Fatih.
Kurtulamayacağım ben bu işten.
Şimdi şu sevdiğim rengi alıyorum. Açıyorum, açtım.
Aç bakalım Özlem. Aç, zaten şans sende. Özlem, ha ikişer kutu açtık değil mi? Tamam.
beş sefer tek zar at. Eğer yirmi sayısını geçebilirsen bir kağıt seçersin, yoksa pas.
<laughs> Nasıl geçeceksin Özlem kesin?
Kesin geçerim ben.
Bir söyler misin bana?
beş kere diyor.
Şu ortaya tamam. beş kere dört sayısının üstün... Aa, kırık geldi.
Olmadı, kırık geldi. Kırık yalnız.
Yani ata ata nereye attın Özlem?
iki,
iki. Güzel. altı.
altı, sekiz.
sekiz.
Kaçı geçecektim?
üç <laughs> oldu Özlem. altı altı atarsan ancak.
sekiz. Kaçı geçecektim?
yirmi yirmi.
on iki.
sekiz, on iki gitti zaten Özlem. Pas on, on iki, on beş. Hani kesin geçerdin Özlem?
Ya yirmi nedir ya?
<laughs>
yirmi nedir yani?
Özlem kolay olsaydı yani bir anlamı kalmazdı. Şimdi evet.
Gerçekten böyle aşırı anlam içeriyor oyun.
Bu kutuların içinden turuncu benim gözüme çok güzel gözüküyor. Şuna bakar mısınız? Ben boyamıştım sanırım bunu.
O yüzden boyayamamış arkadaş.
Açtım. <laughs> Arkadaşlar boyamamış mıyım? Gayet güzel boyamışım.
Fatih'in boyadığı kutular belli oluyordur zaten uzaktan bakınca.
Açıyorum. Açıyorum.
Yarışmayı kazanırsan rakibe istediğini dökersin. Kaybedersen pas. Bir kelime tut, rakibin bir harf tahmin etsin.
Evet, bir kelime tutuyorum şimdi. Şimdi öyle bir kelime tutmalıyım. Sen gözünü kapat. Gözünü kapat Özlem.
İyi de bir harf tahmin etsin derken bir kere mi tahmin edeceğim?
Evet, bir kez tahmin edeceksin. İçinde varsa bitmiştir yani. Tamam mı? Gözünü kapat.
Ama haksız, tam bir şey söyleyeceğim ama üç harfli bir kelime tutamazsın o zaman, haksızlık olur.
Ya tamam beş o kadar da değil Özlem ya.
Tamam tut.
Yani Hop. Bakın arkadaşlar bunu tuttum. Tamam hadi bakalım.
Açayım mı? Arkadaşlar kesin sesli harf vardır o kelimede.
Tahmin et.
Mümkün değil.
Evet.
Ya A, E, I, I, O, Ö, U, Ü'den.
Hadi hadi Özlem.
<laughs> E.
Haha yok işte Özlem. İ vardı, A vardı. Yani gittin E'yi seçtin.
Tamam vazgeçtim, A diyorum.
Yok şimdi no.
Şu an A demek istiyorum.
Bir dakika, istediğini yarışmacı yarışmayı kazanırsan rakibine istediğini.
<laughs>
Yarışmayı kazandım tabii ki. Ama gerçekten bu sefer
Ben olsam farklı boya dökerdim çünkü ikimizinki aynı renk olacak.
bu sefer Colgate dökmeyeceğim arkadaşlar.
Sustum.
Evet, sus bence Özlem.
Sustum. Sustum. Az bununla bulaşıkları yıkarız. İyi oldu bari buraya döktüm.
<laughs> Evet şimdi ben neyi seçtim Özlem buradan?
Tamam, mutfak, mutfakta kullanırım arkadaşlar ben. Ben seçeceğim, sen seçtin.
Turuncuyu sen seçiyorsun. Aç kutu bakalım ne çıkacak, ne çıkacak.
Tın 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 tın.
Lacivert mi o? Siyah gibi gözüküyor buradan.
Lacivert.
Koyu lacivert.
Laci laci.
Evet, aç bakalım Özlem.
Bak çok uğraşma, direkt boya.
Şans. Şans yani.
Şimdi arkadaşlar bu pembeye ne yakışır? Ne yakışır?
Bu pembeyle ne karıştırırsan güzel olur.
Evet ben size söyleyeyim mi ne karıştıracağım?
Söyle Özlem.
Mavi.
Mavi mavi. Şimdi ikisini karıştırınca ne olur?
Bilmiyorum.
Kahverengi olur.
Ne alakası var? Hiç de kahverengi olmaz.
<laughs> Şimdi
Hadi çevir. Mavi mavi masmavi.
mor olsun, beş fazla olsun.
Arkadaşlar ben, benden renk karışımı isteyenler vardı. Gerçekten elimde değil. Şu an mecburen bu renkleri seçtim. Bir dahaki elimde olan videolarda karıştırırım.
<laughs> bir, iki, üç.
Tıraş köpüğü için yarış. beş sefer taş kağıt makas yapın. Kazanan tıraş köpüğünü alır. Tamam Fatih.
Hadi beş kez.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Bir.
Aa gitti. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Masaya vurma Özlem. bir bir.
Bir bir. Tamam. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. iki bir.
İki bir. Beş kere yapacaktık.
Evet.
Bitti.
Hayır.
İki kere boş geçtik. Beş oldu.
Oldu mu?
İki kere boş geçmedik mi?
Evet ya, geçtik. <laughs> Doğru söylüyorsun.
Bir kere daha yapsak bile şu an iki iki olur yani.
Evet aynen öyle olur.
İki tane boş oldu değil mi? Doğru. Tıra- tıraş köpüğü aldım.
Özlem, tıraş köpüğü bu oyunda dahil değil.
Aa, tıraş köpüğü.
Dahil değil. Bu, bu oyunda ta.
Tıraş köpüğünü alabilir Fatih lütfen.
<laughs>
Bak şurada piril ama bu pirille yani tıraş köpüğü döksem ne dökmesem ne.
Özlem, bir tane boyam var, o da seninle ortak. Başka hiçbir şeyim yok. Oyunda hiçbir şey kazanamadım.
Öyle olur işte. Kendi kazdığın kuyuya kendin düşeceksin dedim ben sana.
Ama güzel bir oyun hazırlamıştım. Arkadaşlar oyunumu beğendiyseniz lütfen.
İnşallah bu kadar tıraş köpüğü o e, şeye yeter.
Evet, Piril'le tıraş köpüğü.
Neyse. Şimdi ben mi alıyorum?
Sen alıyorsun Özlem.
Ben alıyorum. Yine pembe al.
Umarım bana bir şey çıkar bu sefer de yani.
Umarım çıkmaz. Çıkarsa da Colgate çıksın. Bak bu kağıt küçük ya, huylandım.
<laughs>
Aa bak, aa, yani var ya içime doğuyor. Yemin ederim içime doğdu ya. Ya böyle bir şey yok.
<laughs> Evet. Ben sarıyı alıyorum. Yeşili ben koyu renkleri çok aşırı sevmiyorum arkadaşlar.
Dedim kesin kötü bir şey vardır. Kötü bir şey varmış.
Sarı sarı masmavi. <laughs> Evet.
Sarı sarı. Eskiden bir şarkı vardı.
Sarı sarı. Evet, turuncu.
İki kez çark çevir. Kötüsünü rakibine, iyisini kendine.
Rakibine holey. Çarkımız nerede Özlem? İki kez çevireceğim. İyi olan Özlem, şey bana, kötü olan Özlem'e. Hadi bakalım. Çevirdim, gelsin çarkım gelsin. Yani Joker benim. Kesin zaten. Ama inşallah kötü bir şey çıkar Özlem'e.
Bebek ya.
Bebek ya. Evet, yine çıkmıştı daha önce de.
Yani Colgate gelmedi sonuç itibariyle.
Evet Özlem.
Hı.
Alsam alsam ne alsam tıraş köpüğü alacağım tabii ki de.
Alsam alsam bedavaya ne alsam?
Joker de biliyorsunuz Özlem'de yer alan bir şeyi de alabiliyorum. Ana. Ne yaptın Özlem? Bitmiş. Vallahi bitmiş. Dur diğerini alacağım.
Hayır öyle bir şey yok. Hayır öyle bir şey yok.
Aa, hayır alacağım alacağım bekle.
Öyle bir şey yok. Ama bana ne ya? Arkadaşlar yanlışlıkla Fatih kapatırken ben boyayı döktüm.
Evet. Aa. Bu ne?
O da mı bitmiş?
Bunda da kalmamış hiç. Tüh, ne yapacağız?
Bir şey diyeceğim, ben öbür malzemelerimi dökmemiştim biliyor musun?
Özlem ben de evet.
Bebek şampuanı dur.
Ben de ben de malzememi döktüm. Son kutumuz kaldı Özlem.
Evet.
Hazır mısın?
O kutuya hiç güvenmiyorum.
Evet, boyamı da sonuna kadar döktüm.
Tamamdır. Hadi. Evet, bu kutu benim arkadaşlar.
Şimdi son kutu.
Söylüyorum içindekini, çark çevir. İyi olanı sen, kötü olanı yine sen al.
Hayır, öyle bir şey yoktur eminim ki.
İçinden al. beş ile on arası bir sayı tut. Diğer yarışmacı tahmin etsin. Tutarsa onun, tutmazsa bir kağıt senindir.
Bir kağıt senindir.
Tabii ki tutmayacak yani.
Yani şuradan bir tane kağıt seçeceğiz.
Aklından bir sayı tutuyorum.
beş ile on arasında yazacaksın.
Aklından tut demişsin.
Hayır.
Yaz, yaz dememiş.
Yaz Özlem yaz. Her şey şeffaf olsun, yaz al.
Tamam şuraya yazdım. Gözünü kapat.
Kapattım hadi.
Sımsıkı kapat.
beş ile on tamam, beş ile on da var.
Sımsıkı kapat. Tamam. Nasıl? beş ile on arasında mı? Ha anladım.
Evet.
Tamam bir saniye. Ha tamam.
Tamam. beş. Vallahi yedi diyecektim. Sonradan beni şaşırttın diye.
Zaten alt tarafı beş tane seçenek var. Niye seni şaşırtayım? Çizdiğim kalem sesinden şey yaptın değil mi?
Of. Evet.
Vallahi anladığım için bilerek ikinci kez çiziyormuş gibi yaptım.
Evet. Orada zaten yedi.
Ne kadar akıllıyım arkadaşlar ya. Vücut losyonu.
Ben mi akıllıyım sen mi?
Bak kopya çekiyormuşsun, hile yapacaktın. Hile yapacaktın.
Hile değil, aklımı kullandım.
Bak ben nasıl biliyorum ama.
Zekamı kullandım Özlem.
Gözüyle bakmıyor ama kulağıyla dinliyor ne çizdiğimi.
<laughs>
Gördünüz değil mi arkadaşlar? Şahitsiniz, itiraf etti.
Kazanmak için her şeyi yaparım ama hile hariç.
Ayıp ayıp.
Evet.
Tutkal verir misin?
Tutkallarımızı şöyle dökelim. Döke. Oyunu beğendiniz mi? Gerçekten merak ediyorum. Sen beğendin mi Özlem?
Yani beğendim ama. Evet beğendim aslında, her şeyi ben aldım.
<laughs> Daha nasıl beğen Özlem?
Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Kutuları beraber açtık ama her şeyi sen aldın, ben aldım, sen aldın, sen aldın.
Bir bakar mısın? Sen aynı kutunla aynı rengi yapmışsın. Ben de kutumla aynı rengi yapmışım.
Arkadaşlar bakın, ben Buradan sonra konuşmayacağım. Bakın kutumla aynı rengi yapmışsın dedi.
<laughs>
Gördünüz mü? Yani gerçekten bundan daha açık ifade edemezdim Fatih'in.
Evet. Özlem, kutunla aynı renk dedim.
Fatih'in renk Fatih'in renk anlayışını bundan daha iyi ifade edemezdim.
Tabağınla aynı rengi demedim. Hadi. Yapıp geliyoruz hemen Özlem.
Tamam Fatih.
Evet, bu yarışmada sadece slime'ın rengine arkadaşlar oy veriyorsunuz. O yüzden benim slime'ı...
Evet, rengi oy veriyorlarsa zaten yüzde iki yüz elli ben kazandım.
Hayır, yani ben kazandım kesin. Şimdi şu renkle şu renkle Özlem'in rengi bir mi şimdi yani?
Arkadaşlar Fatih'in uyarılarını dikkate aldığınız için çok teşekkür ederim. Metalik lila. Bak metalik lila.
Benimki de mat pembe. Yani böyle mat pembeyi herkes yapamaz Özlem.
Fatih. Mat pembe.
Evet.
Gerçekten çok uğraştım.
Yani birazcık sanki e...
Arkadaşlar Fatih'in dökmüş olduğu piril sayesinde slime'ım e, azıcık cıvıklaşıyor olabilir.
<laughs>
Aslında tuttu ama yani bir türlü aşırı tutamıyor niyeyse. Hep Fatih'in yüzünden ama.
benimki de hafif
Yani döktü, bir kase piril dökerse ne olur arkadaşlar?
sert olmuş gibi ama önemli değil.
Ama ben bunun rövanşını alırım Fatih yani.
Alırsın Özlem.
Sonra bunun karşılığını sana misliyle vereceğim.
<laughs>
Şimdi gidip bugün yeni e, piril alıyorum büyüğünden.
Tamam Özlem.
Görüşürüz arkadaşlar. Beğendiğiniz için videoyu teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza hala abone değilseniz bu arada Vakvak T V'ye abone olmayı lütfen unutmayın.
Bay bay.
Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.